kırk üç kişinin hayatını kaybetmesiyle sonuçlanan Kayseri-Sivas maçı. Daha önce de Kayseri ve Sivas takımları arasındaki maçlarda olaylar yaşanmıştı. Maçtan bir hafta önce Kayseri Hava Gücü Sivas dört Eylül maçında futbolcular arasında olay çıktı. Maç günü Sivas'tan yirmi minibüs, kırk otobüs ve trenle taraftarlar Kayseri'ye geldi. yirminci dakikada Kayserisporlu Küçük Oktay gol attı. Kayseri tribünlerinin sevincine Sivas tribünleri taş atarak tepki gösterdi. Sivaslıların taş atmasıyla panik yaşandı. Kaçışan çocuklardan ikisi ezildi. Kayseri taraftarları bıçak, taş ve sopalarla saldırınca Sivas tribünde panik büyüdü. Demir kapıların açılmaması nedeniyle kırk bir Sivaslı ezilerek ve havasızlıktan hayatını kaybetti. üç yüzden fazla kişi yaralandı. Sivaslı taraftarlar stat çevresindeki Kayseri plakalı araçlara ve spor salonuna zarar verip şehirden ayrılırken yolda bazı Kayseri araçlarını ateşe verdiler. Bunun üzerine Kayseri'de Sivas plakalı araçlar yakıldı. Sivaslılar dövüldü. Sivas'ta Kayserililere ait dükkanlar, evler, oteller ve araçlar yakıldı. Eşyalar sokağa atıldı. Polis olaylara müdahale etmedi. Birçok Kayserili şehri terk etmek zorunda kaldı. Olayların büyümesi üzerine Sivas Tugayı ve çevre illerden birlikler yardıma çağrıldı. on bir kişi tutuklandı. Şehir girişleri kapatıldı, otobüs seferleri iptal edildi. Sivas'ta Kayserililere yönelik saldırılar artarak sürdü. Başbakan Süleyman Demirel Rusya ziyaretini erteledi, radyodan halka seslenerek olayların saha içinde kalmasını diledi. Devlet Bakanı Kamil Ocak ikinci ligin kaldırılmasını bile teklif etti. Kayseri'de yirmi altı kişi tutuklandı. İki kulüp on yedi maç saha kapatma cezası aldı. Kayseri Valisi ve Emniyet Müdürü görevden alındı.